Beni. Öyle bir şey olsun istemiyorum. Midem kalktı mı? O ne demek ya? <laughs> Allah, bir kusasın mı geldi böyle bakış yapınca? <laughs> Bir Reddit, ondan sonra çocuklar da toplanır. Dur hatta ya. Jurox daha dizi mi izliyor? Ya bu malla açıyor amına koyayım. Dizi mi izliyor? Ne yapıyorsa. Kapattı mı o dizi, izliyor mu hala? Yok mu? Dur söyleyeyim, Jurox kardeşim çözer şimdi. <clears throat> Çözer çözer o, hemen çözer o. Yemek falan. Kardeşim!
İstiyorum hala. Yok mu? Dur söyleyeyim, Jurox kardeşim çözer şimdi. <clears throat> Çözer çözer o, hemen çözer. Yemek falan. Kardeşim!
Jurox!
Alo.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun? İzledin mi diziyi?
Yayındaydım.
E kapattın.
Kapattım şimdi.
E tamam şimdi hadi bana.
E tamam, I R L bitti mi?
E ayarımı yapacağım, sen bir yemeğini falan ye bakalım. Durmak yok, çalışmaca.
Tamam, ben hazırım oğlum.
Jurox'um.
Çocuklara söyledim. Map'ler hazırlandı.
Harbi bak ben ne dedim size? Jurox çoktan çözmüş amına koyayım. Bırak yani. Ben G T A istiyorum yine.
Ben yayındayken söyledim oğlum Efes'e zaten.
Vallahi helal olsun. Forza Horizon?
Korsan kim ya?
Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Tamam hadi ben bir bir iki bir.
Kemal gel bir iki bir.
Bugün bir iki bir.
bir iki bir.
Onlardan ayarlayak. Bana da yükleyin lan. Harbi diyorum. Onlar çok iyi amına koyayım.
Lan oğlum sende de var onlar. Sende de var zaten ya.
E orası bir şey. Aynı G T A'yı üç yıldır biz de oynuyoruz.
Açacağız aynısını, aynısını mı istiyorsun?
Aynı aynı onlardan böyle. Tek çizgi üzerinde karşılaşıyorsunuz ya.
Tamam, aynısını açacağız. Bir şey diyeceğim sana.
He. Salak amına koyayım. Bu da işte. Bunun da makarası bu, anladın mı yani? Anlat Kemalim, dinliyoruz mu? Ne ya? Ne, yine ne yalan salladım ki ben? Arkadaşlar o halde yepyeni hikayemiz başlasın. Forza dörtte kim bilir kaç saat geçirdik, neler neler yaşadık. Kaç eleyici kazandık, storyler bitti, tüm arabaları topladık. Yeni arabalar gelsin dedik, şu olsun bu olsun falan dedik. Forza Horizon beş iki bin yirmi bir yılında daha geçtiğimiz haftalarda yeni çıktı. O sıkıcı şeyleri yayın dışı yaparım. Story'yi birlikte oynarız. Eleyici zaten takılırız. Eleyici ayrı. Oğlum eleyici çok keyifli olacak lan. Yepyeni arabalar ya bir de. Ananı arabanı sikeyim. Kesin yedi level araba bulacağız mesela. Ferrari! Woohoo! Şimşek McQueen lan bu. Kaçao! Sonra üç level'a yenileceğiz. Ananı.
Şimdi engebeler falan çok fazla map'te. Onları gördük az önce yarışırken falan. İlk, ilk eleyicimiz bu arada. Yeni gelenler hoş geldiniz. İlk eleyicimiz, eleyici. İlk eleyicimize, ilk eleyicimiz arkadaşlar.
Eliminator.
Forza beş.
Not bad.
İlk eleyici.
You'll find all the
İlk yarışımız, ilk yarışımız arkadaşlar. İlk birinciliği alırsak altı level.
round when it is safe to
Tamam biz çıkarız orayı. Biz her türlü çıkarız. Allah Allah. Dur dur üçüncüyüm. Onlar kaza maza bir şey yapacak. Herhalde bir mal ben değilimdir amına koyayım bu map'te. Ya böyle bir şey olamaz ya.
when it is safe to do so.
Sıçtık. Hadi lan Porsche.
Turn around when it is safe to
Ya baba! Abi biraz weak sürüyorsun, haberin olsun.
Mantıklı abi.
Oğlum weak sürmüyorum. Ben sana anlatacağım. Dönmüyor. Sikeceğim. Ananı avradını. Sikeceğim, şuradan bir çıkayım ya. Ulan yarışmaya arabada bulamıyoruz. Çok açık map yani. Hayır ya. Ketçap. Hasik. Böyle bir şey olamaz ya. Enes. Ya, ya böyle bir şey yok ki. Ya her şey bu kadar ters gidebilir mi ya? Ananı sikeyim. Bu benim başıma gelir işte ya. <laughs> Ya baba. Ya böyle bir şey var mı? Bak tamam anlat Kemal'im, dinliyoruz demişsin de kanka. Tamam yalanların bir yana. Bu zaten alışıldı artık bu. Yalan muhabbetini hiç söylemeyeceğim şimdi. İlk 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 deyip durmuş. Ya şu yaşananlar yani normal şeylermiş o oyunda yaşananlar. Normal şeylermiş o oyunda yaşananlar ya. Bu arada gerçekten bir klevi hak ediyor Goal Send. Güzel. Son zamanların en iyi Reddit e, postlarından birisiydi bence. Güzel. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. <clears throat> Videoyu indirip boş zamanlarda izleyip güleceğim. Yapan ellerine sağlık. Harbiden öyle. Harbiden çok iyi yapmış. Uğraşılmış bir edit. Aynen öyle. Enes'in bir konuş bakalım. <laughs> Enes'in bu Forza içerik üreticilerine dahil edelim mi? Bir konuş bakalım. <laughs> Alalım. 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 <laughs> Emek var. En şişman on insan. on. Yani siktir git. Ya hacı bir şey diyeceğim. Şu adamın yaptığı edite bak. Bir de şu edite bak. Gözünü seveyim ya.
<laughs> D J Keycan. <laughs> Salak. Çok iyi. Bunu ben atsam ne olur? <laughs> Beyler yengeniz alırım be o.
Bu
Allah'ım ben ne yaptım, sabah sınavım var. E ben size diyorum baba. Diyorum gece tayf.
mecrada tek misin yani? Rakiplerin var mı?
Mutlaka vardır. Ama ben yani kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Hafif bir ego var mı?
Sizce?
<laughs> Silindi. Silindi. Canım anam.
Son, iki, üç.
Zort. Oh. Şunu kaldırsak mı bu title'ı ya? Vallahi diyorum bu shitpostlardan bir bok anladığım yok ya. Emote'u gördün mü? Ne emote'u lan? Ne emote'u lan Enes? Ne ekledin yine kanala amına koyayım? <laughs> Canım anam. Kim ekledi onu? Kendi kanalına eklemiş adam mı? Kim? Birisi mi eklemiş? He, Eroni kendi kanalına eklemiş. Bana da. <laughs> Ha, ha. Gitmek zorunda mısın? Ayak yalamam lazım mı? Bu, oğlum ne alaka ya? Ayakçı Kemal ne ya? Bunu nereden çıkardınız ya siz?
Ne doğru oğlum? Nerede gördünüz o ayak? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tane zaten bir tane de var ya şöyle gülüp eğlendiğimiz, herkesle paylaşabileceğimiz bir meme çıkarın da. Hani beraber gülüp eğlenelim, anladın mı? Günün sonunda hepsi bana giriyor yani. En şişmanlar adamlar en kötü. <clears throat> Sen eğlenmek için Kemal izliyorsun. Ben Kemal'le dalga <laughs> geçmek için Kemal izliyorum. Biz aynı değiliz. Şimdi dişi aslanlar ne yapar? Dişi aslanlar avlanır. Dişi aslanlar çocuklarını beslemek için avlanırken evin erkeği de tüm koloniyi ve orduyu korumak üzerine her zaman yemeğini yer, en kaslı, cüsselisi falan olur ama ekibe de zarar getirtmez. Aslan dediğim de öyledir. Erkeği de öyledir. Şapka gözüktü, dünkü şapka. <laughs> Dişisi de eve bakar. Mesela öyle bir ilişki var onlar. Tabi tabi. Belgesel izliyordun değil mi sen? Yani izliyorum, okuyorum diyelim. Araştırıyorum. Bu konularda araştırmacı bir karakterim var yani. <laughs> Yasaklı şapka amına koyayım.